Gemi var mı?
Mehmet Ali atla kanka adaya. Loot yapalım. Bol bol loot yapmamız lazım. Yoksa bir boka yaramıyor. Bak kutular olacak. Kutuları şeyle, cam şişeyle kır. 3'e bas. Şişeyi al eline. Mehmet Ali yarrağım duyuyor mu bizi?
Ha.
Aa, ağzında bir şey var yarrağımın da cevap verme.
Vay güzel burası. Evet.
Oğlum ayrı ayrı yerlere gidelim.
Ananı sikeyim. Bana mı sıkıyor lan o?
Ne oldu? Nerede? Birader sana sıkıyor. İki kişi.
I marked location.
Vurdum, 55 vurdum.
Ananı sikeyim. Abi buldu. Ya buldu.
Gel Mehmet Ali, Melih'i öldürdüler, gel.
Şeye bak amına koyayım ya. Bu ne amına koyayım ya.
Nerede?
Gel buraya.
Sen neredesin ama? Ha sarı. Ben gideceğim oraya.
İkisi de taramalı buluyor orospu çocuklarının ya.
Melih ikisini de öldürdüm birader. Bu orospu çocuklarının gemisi nerede?
Bilmiyorum.
İkisini de öldürdüm lan. Amına koyduklarım siz. Siz kimsiniz benim biraderime? Şu. Ha bu amcık bana sıkıyor.
Nerede onların lootu nerede? <coughs>
Oğlum gene geldiler. Gene bana geldi iki kişi.
Over there.
Ha orospu çocuğu burada.
Çok uzaktasın baba.
Ananı
Ananı sikeyim.
öldü orospu çocuğu.
Yar.
Amına koyayım ya. Oturma tuşu yok mu?
Kafasına 7000 tane sıktım ya.
Orospu çocuklar ya. Bunlar orospu çocuğu ya.
Öldürdüm Abdullah Kara'yı. Aa bunu da öldürdüm. İki kişi de öldü. Şu kaldı.
Over there.
Amcık taramalıyla öldürdü beni.
Orospu çocuğunda taramalı var amına koyayım.
Oğlum bunların gemisi nerede?
Oğlum mermi bitti amına koyayım.
Yok çatışıyor sürekli, çatışma tamam da gemileri nerede amına koyayım?
Mermi yok Of ne biçim kasıyor var ya.
Şurada. Şurada.
I marked location.
Aa, FPS drop yedim.
Over there.
Ben nasıl çıkacağım buradan amına koyayım?
Öldüm.
Bizim gemiye mi geliyor bunlar?
Ben bir tane vurdum o piçe. Nerede o? Öldü mü o?
Meli ne yapıyorsun?
Nerede lan? Loot'u nerede amına koyayım?
Oğlum öldü değil mi o?
Yok bunların gemisi nerede oğlum?
Biri var, biri var. Yukarı çıkıyor.
Ben gemilerini arayacağım ya, sikerim.
Ben vurmuştum bunu ya.
Bu iş böyle olmuyor oğlum. Gemilerini arayacağım ben bunların.
Aha! Öldürdüm lan adamı.
Ben buldum gemilerini birader.
Herifi bıçakladım amına koyayım.
Çekti pasını.
Öldü, o da beni öldürdü bak.
Çekti pasını orospu çocuklarını.
Ya senin ananı yolunu sikeyim ya. Orospu çocuğu. Piç kurusu nereden buldu acaba o silahı? Loot yapamadım anasını siktiğim ya.
Çekemedin mi?
O adam iki kere öldü, iki kere öldürdü beni. Öldüremedim bir türlü onu.
Tıpayı çekemedin mi benim?
Çıkamadım ki gemiyi orospu çocuğu. Lan kodumun oğlu.
Ananın amını sikeyim. Adamda bir sürü tabanca var, tüfek var ya. Ne yapacağız? Meli.
Bilmiyorum kanki de. Ana bak yine burada orospu çocuğu burada. Anasını siktiğimin oğlu.
Gel gidelim başka adaya gidelim. Loot yapamıyoruz. Hiçbir şey yaptırmıyorlar. He?
Tek
Hiçbir şey yaptırmıyorlar amına.
mermi yok ki amına. Peşimden geliyor.
Tamam öl de doğarsın. Mehmet Ali Q'ya basılı tutunca
Geliyorum sana yardıma. Yardıma geliyorum sana.
Orospu çocuğu.
Öldürdü mü yine? Neye basınca geliyorum?
Orospu evladı.
gemiye ışınlanıyor.
Aye, aye, Captain.
O amcıklarla işimiz var ama ha, yani. Mehmet Ali, Melih sen atla bu adayı lootla birader. Atla burayı lootla sen.
Nerede?
Şurayı.
Tamam.
Biz başka adaya gidelim.
Ben ne yapayım?
Sen bekle. Biz de şuraya gideceğiz.
Aha anasını siktiğim. Buldum silahını. Orospu çocuğu gelsin şimdi.
Atla Mehmet Ali. Sen sol tarafı lootla, ben sağ tarafı.
Amına kodumun ya.
Taramalıyı buldun değil mi? Ben de buldum.
He.
Ya, yarım namlu mu taramalı?
Yok kanki uzun bir şey.
Aha alan geldi. Alan geldi. Amına koyayım ya.
Fazla vurmaz ama. Fazla vurmuyor alan.
Fazla vurmuyor ama gemiyi alıp gitmem lazım benim.
Gemiye geliyorum ben de, gidelim hadi.
Kim vuruyor lan?
Gemiye vuruyor alan. Çabuk gel Mehmet Ali.
Geldim. Kim vuruyor?
Melih sen de gel. Aşağı in, tahtayla tamir et. Gemiyi tamir et. Batacağız yoksa.
Kullanıyor mu biriniz? Kullanın da.
Allah'ım ya.
Çok dışarıda kaldık. Aşırı dışarıda kaldık.
Bir şey olmaz.
Nasıl bir şey olmaz oğlum, sıçıyor ağzına işte geminin ya. Ne yapıyor? Tahta dayanmayacak ki oraya.
Abi ben şu an bunu halledeceğim. Siz çıksanıza yukarı. Kullanın. Gidiyoruz değil mi şu an hareket halinde?
Beni bir yere at da ben gideyim ya.
Ney birader?
Bir bakayım. Ha, neyse. Bir yeri daha lootlasaydım diyecektim ya.
Hiç loot yapamadım ha ben. Siz yapabildiniz mi? Melih yapmıştır da.
Ben yaptım ya.
Yarım namlu var. Tabanca var.
Ben bir taramalı buldum. Başka bir şey bulamadım amına koyayım. Ne top, ne top, ne tahta.
Ama o yeter sana ya. Bu sahaya gideyim mi?
Yok yok. Alan vuruyor ya, ne gideceksin?
Alan vurmuyor şu an bana. Hemen gelirim ya.
Şuraya gidelim bence.
Şu an dibindeyiz ya.
Şuraya gidelim bence.
4 vuruyor alan. Bir şey bulsak kafidir.
Tamam.
Ne kadar kaldı baba?
Alandan çık.
Hiçbir sik yok ama.
Alandan çıktık kanka.
Bir yarrak yok burada.
Şükür. Melih'in niye canı gidiyor?
Alan dışındaydım geldi.
Bu H'deki cam basma sınırsız mı?
Yok. Ya bekliyorum. Beklemen lazım. Şişe bitirecek. Doluyor tekrar.
Anladım.
Orayı lootlayalım diyorum Melih, ne diyorsun?
Nereyi?
Buzlu alanı.
Orada loot çıkıyor mu?
Çıkar tabii. Şu arka tarafına çekeyim gemiyi, kimse görmesin.
Gidelim ya. Vardır bayağı.
Ama orası kırmızı alanda değil mi?
Sınırında kalıyor. Ben ayarlayacağım şimdi.
Sana ne lazım şu an?
Kırmızı top ne işe yarıyor? Mavi top ne işe yarıyor?
Bende hiçbir şey yok birader.
Oğlum taramalım var ya.
Kırmızı top ne işe yarıyor?
Ya sadece silah var.
Mavi top ne işe yarıyor?
Tamam başka ne olacak ki?
Top falan yok. Az şunu cevap ver, ben bilmiyorum onu Melih. Baksana kırmızı top mavi top diyor.
Ne?
Mavi top var, kırmızı top var, bir de kara top var birinciye.
Kırmızı top ne işe yarıyor?
Kanki turuncuyu kullan genelde.
Kara top başlangıç, onu biliyorum da.
Öyle mi yapıyor?
Aha. Onlar ya yelkenleri zincirliyor falan zart zurt yapıyor.
Hepsini ben yükledim o zaman. Kırmızı yükledim hepsini.
Ya şey yap ama kanka, ben öyle yapıyorum. Mesela adam çok uzakta, tutturamama ihtimalin var.
Zırt dediğin hangisi abi?
Siyahı kullanıyor.
Turuncu.
Çok yakında turuncuyu kullanıyor.
Ben sola gidiyorum.
Acil bir durum olsun, acil bir durum olur diye koydum şeye.
Bura loot dolu. Burayı alalım.
Hızlı yüzme tuşu yok mu amına koyayım? Shift.
Shift işte. Shift'le yüzüyor.
Burada gemiyi görememeleri lazım ya.
Sniper var mı?
Bir ihtimal.
Ben aldım baba. En sevdiğim silah amına.
Sniper da bayağı işe yarıyor ha.
Evet. Birimizde olması lazım. Aa kılıç buldum ya.
Atlayıcı varil buldum.
Bayağı silah var burada amına.
Arkamda biri mi var lan?
Seri arbalet bulursanız haber edin, ben onu kullanırım.
Ya ben burada gülle alamıyorum artık.
Arbalet vardı sanki.
Alan kapatıyor, kaçmamız lazım.
Yerin yok kanki gel.
Geri geliyorum.
Amına koyayım, ben bu gemiyi nasıl çevireceğim şimdi buradan? Yarrağı yedik. Buraya girdik ama.
Ha gayret baba, ışından artık amına koyayım.
Arbalet var burada birader de.
Ben daha gelemem oğlum, gemiyi çevirmemiz lazım. Dön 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 amına kodumun gemisi. Dön dön. Alan vuracak ya.
Dönüyorum ben.
Girdik alana.
Keşke döndürüp bıraksaydım ama. Ben gidiyorum onarmaya.
Niyet. Bu ibneler niye hiç kavga etmiyor, kapışmıyor, bir sikim yapmıyor?
Bilmiyorum.
Oo, patladık ha.
Olduğum yerde vardı çatışma da. Onlar mıydı acaba?
Belki de. Dur bakalım yolda gemilerini görürsek atlarız.
Zaten iki takım var amına koyayım bizim haricimizde.
3 takım var ama birisinde 2 kişi var. Birinde 4 kişi var. 3-3 olsaydınız ya amına koyduklarım ya.
Evet. O dörtlü olan hep bizi vurandı işte amına koyayım.
Aa tam önümüzde gemisi. Kapışıyorlar herhalde. Aynen kapışıyorlar. Tam karşımızdalar. Biz de dahil olalım.
Çıktın mı alandan?
Çıktım.
Arbalet buradaydı ha. Git al istiyorsan.
Seri sıkan arbelet mi?
Hı hı. Bir tane var zaten.
Vururum amına koyayım. Alıp hemen geliyorum ben.
Orada bir yerdeydi. Oğlum buraya geliyorlar.
Bize sıkıyorlar bak.
Murat gelmen lazım.
Tamam. Melih yok bu normal arbelet amına koyayım. Işınlanıyorum tamam. Hadi. Su alıyoruz lan.
Vuruyorlar bizi de ondan. Oo. Ay amına koyayım FPS drop'unun bilgisayar gibi ananı sikeceğim şimdi ya.
Mehmet Ali sen tamire geç ha.
Tamirdeyim. De bilgisayarda FPS drop var şu an.
İkisi de burada.
Hı, düzeldi.
Bak şuna dinamit yüklüyorum, sıkmayın. Dursun bunda. Kritik anda sıkarız birazdan. Birader alabiliyorsan sağ almaya çalış adamları.
Alan vuruyor. Tamam siz şeyi kaldırın. Demiri kaldırın.
Neyi?
Alan vuruyor amına koyayım.
Kalkık şu an kalk. Şu an buza sürtüyor. Şimdi gider o.
Tamam.
Demir kalkık şu an.
Ya şeyi bilsek, 4 kişi olan gemi hangisi onu bilsek çok iyi olacak. Ona sıkarız biz de, adamlar 2 kişi ya. Önce 4'ü devirirsek sonra 2'ye 2 hallederdik.
Aşağı bayağı sıkıntıya biniyor ha.
Önümüzdeler. Alan bayağı daraldı şu an.
Tamam kanka, çıkıyoruz alandan, merak etme.
Girmemiz lazım birilerine. Çatışıyorlar şu an bak önümüzdeler.
Tamam biz de dahil olacağız şimdi. Veli galiba 4 kişi olanlar şunlar hacı. Aha vurmaya başladı orospu çocuğu.
Aha battı mı lan o? Çakıldılar ha.
Ne oluyor baba?
Kapışıyoruz da.
Aşağıya gelin amına koyayım. Lan onar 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 onar. Onar onar onar. Aşağısı kontrol altında baba.
Oğlum kim attı dinamiti ya?
Ben atmadım. Durdum.
Ne oluyor amına koyayım yukarıda?
Oğlum niye durdu?
Bize de sıkıyorlar. Amına koyduklarım. Bize niye sıkıyorsunuz?
Öldü.
Vurdum lan. Aa bize geldi oğlum, geldi geldi.
Ha bizim gemide, bizim gemide. La öldürdü beni bizim gemide.
Beni de öldürdü amına koyayım.
Amına koyduğum ne ara geldin ya? Sikeceğim. Beni yaşıyorsun da iyi.
Adam öldü mü?
Aha. Mermi gitti benim.
Onların tıpasını çektim şu an.
Helal. Hangi gemi? Gördüm.
Sanki batmaları lazım. Tıpayı geri soktu orospu çocuğu.
Cephanem yok lan. Geri mi soktu tıpayı? Anasının amına soksun o tıpayı.
Nerede o ipneler?
Nasıl siktir ya. Tam batıyordu ya.
Ya sikeceğim FPS drop'una.
Kanki yakınlaşın ben oynayayım onlara ya.
Atamadım.
Ben atlayayım da oynayayım onlara.
Aklımı sikeyim. Şu gemiyi bir düzleyeceğim ben. İyice dönsün o. Tamam. Vuruyorlar. Mehmet Ali tamire geç.
Ne yapacağım?
Tamire geç.
Geçtim.
Gemi niye dönüyor hala ya? Öbürleri geldi. Ben arkaya sıkıyorum. Mehmet Ali, Melih atladı, bizim gemiye geliyor Melih. Öldü. Atla Melih atla, bir kişi kaldı. Bir kişi kaldı. Öldüm ben. Amına kodumun çocuğu ya. Sana bakıyor Melih. Onu vurursa öbür gemi batmış. Diğer bir kişi kaldı.
Yok abi gördü beni ya.
Sadece bunlar kaldı. Sadece bunlar.
Kaçın kaçın kaçın. Gemide kim var? Kaçsın amına koyayım.
Niye kaçıyoruz oğlum?
Kanki. Yani iki kişisiniz.
Öldürdüm, bir kişi kaldı gemide. İkiniz de gidin öldürün şunu. Koşun, öteki gemiye atlayın.
Oğlum ben tamir ediyorum amına koyayım.
Amına koyayım ya. Of. Of. Bak avantajlıyız Melih. O SK var ya, onu öldürdüğümüz an atlıyoruz gemisine orospu çocuğunu.
Oğlum ne attı bu bana ya?
Gemiyi çevirmemiz lazım. Bizim gemiye çıkabilir ha orospu çocuğu. Hazırlıklı ol Mehmet Ali, bizim gemiye çıkabilir bak. Tam sürekli patlatalım o zaman gemisini bunun. Sürekli bombalayalım. Hareket ediyorlar. Nereye gidiyorsunuz amına koyayım ya? Nereye gidebilirsin ya?
Zaman kazanıyorlar ya.
Oo, aşağısı bayağı dolmuş.
Olmuş derken?
Su dolmuş.
Kanki tahtamız mahtamız çok az.
Boşaltıyormuş. Tahta evet çok azaldı.
Bu ikisini öldürüp şey yapmamız lazım.
Onlarda da az olacak işte hacı. Hadi şey yapmamız lazım. Bombalamamız lazım.
Tamam, aşağısı normal seviye şu an, güzel.
Çeviriyorum gemiyi. Yalnız oğlum bu adamlar iki kişi dört kişiyi batırdı ha.
Evet.
Demek ki iyiler.
Öyle bir orospu çocuğu yani bu.
Baksana 11 kili var adamın. Dinamit olaydı iyiydi ya.
Siyah top atacaksın işte şimdi mesela Mehmet Ali. Uzak ya.
Aa, vurdum lan kafadan.
Vallahi.
Valla.
Mehmet Ali tamire geç.
Geçtim tamire.
Orospu çocuğu.
Vurdular.
Ne oluyor baba, ne oluyor baba?
Öldürdüm Melih.
Canım az canım az amına koyayım.
Gemiyi çevir gemiyi. Dönüyor dönüyor. Gidiyor gene orospu çocuğu gidiyor gene.
Arkadaşlar tahtamız bitmek üzere. Nerede ipneler?
Ya beni yakınlaştır da direkt diplerini amına.
Tamire gidiyor. Tamir bak kaçıyorlar bir yandan tamir ediyorlar amına koyduklarım. Gidiyorum üstüne.
Git git.
Aa geliyor. O geliyor.
Tüh.
Uzak ya Mehmet Ali, siyah top sıkacaksın işte şimdi. Durdurdum gemiyi Melih. Başlayalım.
Diyorlar ama bilmiyorum.
Ben geçeyim alta.
Amına koyayım ya, yaktı ya.
Dinamit attı ya. Orospu çocuğu nasıl tutturdun sen oradan onu?
Orospu çocuğu nereden buldu onu ya? Bende var mı lan? Bir dakika, bende de olması lazım. Yokmuş.
Abi bak çok kötü aldılar bizi şu an.
Evet ve tahta bitti arkadaşlar.
Oğlum.
Tahta bitti.
Atlıyor, bizim gemiye atlıyor. Öldürdüm. Gidiyorum onların gemisine. Aa bizim gemiye çıktı.
Aa bizim gemide, bizim gemide.
Melih. Melih Mehmet Ali'yi öldürdü bizim gemide. Öl, beni de öldürdü. Tek atıyor orospu çocuğu.
Evet bana da tek attı.
Denizdeyim ben.
Çektin mi tıpasını? Bizim gemi batıyor şu an. Bizim gemi batıyor.
Bizim aşağıya indi.
Batıyoruz. Ananı sikeyim.
Çünkü şey yok.
Ananı sikeyim.
Bit kanka.
Ya bu ne amına koyayım? Böyle iş mi olur? Sikeyim amını yum.
Kaç seviye bu orospu çocuğu?
Ya seviyeyle mi oluyor bu iş amına koyayım? İki kişi adamlar nasıl bu kadar şey yapabiliyorlar ya? Montöre ne oldu amına koyayım? Heh. Çok iyiyim be.